Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 2 Ağustos haftasında Aslan Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen aslanlar neler yaşayacak? Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki haftalık videolarımdan faydalanabilirsiniz. Bu haftanın enerjisinde gayet güzel, gayet şanslı, gayet keyiflisiniz arkadaşlar. Özellikle maddi olarak beklentilerinizle alakalı önemli anlaşmalar söz konusu olabilir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. İşinizdeki güzel haberler sizi keyiflendirebilir ya da bir parayla ilgili durumunuz varsa bununla alakalı önemli güzel bir fırsat çıkacak. İlişkilerinizde de bu hafta hem para hem de ilişki, duygusal ilişkilerinizde de gayet keyifli noktalar gerçekleşebilir. Hani küslükler varsa, dargınlıklar ufak tefek varsa bunlarla ilgili bir toparlanma süreciniz söz konusu olabilir ve özellikle şunu söyleyebilirim, yalnız pazar gününe dikkat edin. Ailevi bazı konularda hiç ummadığınız bazı olumsuz gelişmelerle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve mutlu ilişkilere bakalım. Hani ilişki mutlu yolunda ne olacak, ne bitecek? Evet, burada pazartesi herhangi bir sıkıntı görünmüyor ama sonrasında bazı sağlık problemleri olabilir ya da ailevi bazı durumlardan dolayı ortalık karışacak ve bu biraz da ilişkiye yansıyacak ama değişim kartı cumartesi çıkmış. Yani hafta boyunca gerçekten biraz partnerinizle bazı konularda soru işaretleri gelişebilir, kafanızda hani netleşmemiş bazı durumlar oluşabilir, sizin beklentilerinizi karşılamayabilir ama hafta sonu bu istediklerinizi evet belki fark etmedi, belki iş yoğunluğu, belki kendi hayatındaki bazı nedenlerden dolayı evet gereken özeni göstermemiş olabilir ama o da bunun farkına varıp hafta sonu bu işin üstesinden gelecek gibi duruyor. Benim ilişkim bitti. Peki bu kişi bana döner mi? Valla bence açık söyleyeyim bu hafta bu kişiye bir iletişim kurma şansınız ya pazartesi ya hafta sonu. Bir şey olabilir ama döner mi, seni özledim, tekrar ilişki yaşayalım diyebilir mi? Zayıf bir olasılık ama bir iletişim kurma ya da onunla ilgili alacağınız bir haber sizin hakkınızda söylediği bir şey olabilir, bir hareket olabilir. Atıyorum engelinizi kaldırır ya da Instagram'dan işte bir fotoğrafınızı beğenir gibi düşünün. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalınabilir, haberiniz olsun.
Peki yalnızlara baktığımızda bu hafta bir aşk, bir beklentiniz var mı? Aslında evet, bu hafta özellikle pazartesi ya da salı günü bir enerji bu konuda duygusal anlamda senden hoşlandığını düşündüğün bir insan olabilir ya da sen bir insandan hoşlanabilirsin. Ama burada bu insanla bir şekilde iletişim kurmak, kontrollü bir şekilde ilerlemeye çalışmak, hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer falan, bazı belirsizlikler görünüyor. Yani evet, senden hoşlandığını hissedebilirsin ya da sen hoşlandığını hissedebilirsin ama bir hareket enerjisi görünmüyor. Yani kendini anlatıp kendini ifade edebilecek bir alan bu hafta bulamayacaksınız. Ha, istemiyor, etmiyor, şöyledir, böyledir değil. Konu olay o değil. Sadece yani vaktiniz mi yok, ortam mı oluşmadı, kendinizi mi anlatamıyorsunuz? Burada birazcık sıkıntı görünüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve yalan rüzgarı mutsuz ilişkiler. Yani sorunlu ilişkiler bu hafta neler yaşıyor? Bir kere hafta başında günaha çağrı biliyorsunuz artık ezberlediniz çoğunuz. Aldatma, aldatılma, arkadan iş çevirmeyle alakalıdır. Bununla ilgili geçmiş haftalarda bir şey yaşadıysanız ya da belli şüpheleriniz gerçekleştiyse bununla ilgili olarak arkadaşlar bir çözüm üretme. Hani karşı taraf evet yaptığını itiraf edebilir ya da bir şekilde seni manipüle edip çözüm üretmeye çalışacak. Artık hani nasıl diyeyim sana, bir şeyler çok gün yüzüne çıkacak. Çok böyle ortada görünür halde olacak diyeyim. Cümleyi kullanamadım, bulamadım <laughs> bir an. Ama hani sen de artık salı günü kaderinde gerçekten ne yapman gerekiyor? Hayatında bundan sonrasında bu yaşadığın olay sende nasıl bir yansıma yapmış? Sen nasıl devam etmelisin? Uzaklaşmalı mısın? Yoksa bu kişi için mücadele mi etmelisin? Artık sen bunu bir şekilde ortaya koymakla yükümlüsün. Burada kişinin pişmanlığı açıkçası nasıl diyeyim? Sen de gerçekten tesir edecek mi? Hani karşı taraf ne kadar bu konuda samimi? Daha önce ne yaptı? Daha önce benzer şeyler mi yaptı? Sen gerçekten artık hani böyle bir şeyi kaldırabilecek misin? Bunu çok düşüneceksin. Hemen kararını vermeyeceksin. Ama cumartesi günü hani artık aslında cumaya kadar olan süreçte sürekli duygularınla mantığın arasında gelgitler olacak. Ama cuma gününden sonrasında artık bu kişiyi affedemeyeceğini, gerekli olan bir sevgi için, aşk için gerekli olan koşulları yerine getiremeyeceğini anladığın için hani gerekirse iletişimini keseceksin, gerekirse arkadaş kalalım diyeceksin. Çünkü bir anda kopuş görünmüyor burada. Hayal kırıklığı var, evet doğru. Ama karşı tarafta hani seni bir şekilde bırakmıyor.
Bırakmadığı için de sadece gereklilik, hani gerektiren koşulları yerine getiremiyorsunuz. Artık bunu çok net görebildiğiniz bir zamana gelmişsiniz. O yüzden bence bu hafta biraz daha hani ben gerçekten neredeyim? Ben nasıl bir ilişki istiyorum? Ben bir şeyin peşinde nasıl koşmalıyım? Ya da nasıl bir ilişki istiyorum? Bunun peşinde dolaşmalısınız, haberiniz olsun. Maaşlı çalışan arkadaşlar, iş, kariyer, paraya baktığımızda evet bu hafta hem maddi olarak hem de işte bayağı ciddi sıkıntılar var. Bazı küskünlükler, kırgınlıklar, daha agresif, özellikle sizden üst pozisyondaki insanlarla iletişiminize bu hafta çok dikkat edin. Gerçekten bazı sıkıntılar var. Bazı böyle agresif durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir iletişim kopukluğu görünüyor. Esnaf arkadaşlara baktığımızda evet bu hafta bir iyi bir kötü, hani bilginiz olsun. Fakat beklediğiniz bazı paralar ertelenebilir, gelmeyebilir. Bunlarla da ilgili bazı sıkıntılar söz konusu olacak. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar ikilemlerde iki iş arasında kalmak ya da bir işin çözümünde iki firma arasında kalmak, bir seçim konusunda zorlanacaksınız. Ama ruhunuzu dinlerseniz, bugüne kadarki deneyimlerinizi dinlerseniz bunun altından kalkabiliyorsunuz. Valla şu gün iş bulabilirsiniz, işte şu noktada başarılısınız diyebildiğimde güzel bir gün görünmüyor, kusura bakmayın. Evet, aileyle ilişkilerde hiç umudunuzun olmadığı, artık bitti ben hayatta görüşmem dediğiniz insanlarla özellikle çarşamba günü bir gelişme olacak ve evet çok iyi geçmese de artık bir şeylerin toparlanması gerektiğini anladığınız bir süreci yaşayacaksınız, bunu söyleyeyim. Ev, emlak, arsa alım satımlarında bu hafta çok şanslısınız. Önünüze çok istediğiniz gibi bir şey özellikle çarşamba günü gelebilir. Ama miras konusunda bir türlü istediğiniz dengeyi bulamıyorsunuz, uzlaşmaya ulaşamayacak, onu da söyleyeyim. Ama araba alım satımı görünmüyor. Özellikle şunu söyleyeceğim, diz ağrılarınıza bu hafta çok dikkat edin. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.